Evet çocuklar, bugün e, geleneksel olarak yaptığımız kelime yarışmamızı ilk olarak başlattığımız sınıf olan beş A sınıfınızı bir yarışma daha yapacağız diyelim. Bana ilk kelime geliyor. İki yapan turu geçiyor, tamam mı? Boring.
Sıkıcı.
Erkek söyledi önce. İki. Exciting.
Eğitici.
Değil.
Su çiçeği.
Değil.
Eğitici de şeyde.
Exciting diye yazılıyor.
Durun hocam. İlginç.
Değil. Geçiyorum kelimeyi. Bu e, beautiful.
Güzel.
bir bir oldu. Friendly.
Arkadaş.
Arkadaş yanlısı geç, iki bir oldu. Turu geçtin. Büşra hızlı geliyor, hemen geliyor. Komedi.
Komedi.
Aynı anda mıydı?
Evet, aynen de hocam.
Ee, funny.
Ee, komik. Sıkıcı.
bir sıfır oldu. I think. I think. I think.
İlginç.
I think. Aynı demek.
Ben.
I think. Ben.
Has.
Geçiyorum kelimeyi. Hate.
Nefret etmek.
iki sıfır oldu. Hemen hızlı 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 hızlı. Crime. Crime.
Bilmek hocam.
Crime.
Hocam.
Hocam zeki mi?
Cevap vermek.
Değil.
Hocam para.
Suç bir sıfır oldu. Karton.
Karton hocam çizgi film.
iki sıfır oldu.
Ya.
Buy.
Satın almak.
Aynı anda söylediniz. Boring.
Sıkıcı.
Aynı anda. Action.
Aksiyon.
Aynı anda. Komedi.
Komedi.
bir sıfır oldu kızlar. Friendly.
Arkadaş, Arkadaş canlısı.
iki sıfır oldu maalesef. Horror. Horror.
Korku,
Korku bir sıfır oldu. I think.
Ben.
I think.
Arkadaş canlısı.
Geçiyorum. Clever.
Korkmak.
Değil. Animation.
Aksiyon.
Değil. Animasyon diye yazılıyor.
Animasyon.
Animasyon iki sıfır oldu. Geliyor. Eray. Brave.
Sıkıcı.
Değil. Brave.
Cesur.
Brave. Cesur bir sıfır oldu. Funny.
Eğlence.
Eğlenceliydi bir anlamı. Buradaki anlamı neydi?
Ha?
Buradaki anlamı?
Eğlenmek.
Buradaki anlamı neydi?
Fa hocam nasıl yazılıyor?
Eğlence anlamı var ama buradaki anlamı neydi?
Eğlence, eğlenceli.
Eğlenceli olan şey ne olur?
E Eğlenceli olur. Komik.
Komik.
Ya hocam ama. Ben mi hocam?
Action.
Aksiyon.
Aksiyon der. Eray geçti. Geliyor. Crime. Crime.
Suç.
Suç bir sıfır oldu. Karton.
Kardeş çizgi.
iki sıfır oldu. Evet, iki kardeş karşı karşıya bu sefer. Buy.
Satın almak. Satın almak.
bir sıfır M S. Hate. Hate.
Nefret etmek.
Aynı anda. Drama.
Drama.
Aynı anda. I think.
Ben bence.
Bence iki sıfır oldu.
Horror.
Korku.
bir sıfır. Helpful.
Yardımsever.
iki sıfır oldu. Bugün ise yine iş Ege ile Eren'e kalacak gibi duruyor, bakalım. Yusuf da eğer yardım etmezse biraz. Çünkü kızların çoğu duruyor, erkeklerin çoğu gitti. Honest.
Holus holus dürüst.
bir sıfır. Ee, opinion.
Opinion fikir.
Fikir iki sıfır oldu. Ege yine kendini gösteriyor. Clever. Clever diye yazılıyor.
Zeki.
Geçiyorum. Geçiyorum. Absent.
Ee, yok bulunmama.
Bir erkekler oldu. Kendi iki sıfır oldu.
Şeker.
Erkekler bakalım geçişe yapabilecek mi? Cold.
Ee, soğuk algınlığı.
bir. Feel terrible.
E, peri masalı.
Değil. Feel terrible. Sağlıkla ilgiliydi. Feel terrible. Geçiyorum. Cough.
Kaf, e, öksürük.
Öksürük iki sıfır oldu. Bu arada biraz arkaya gitseniz, çok öne geldiniz. Çok öne geldiniz. Biraz arkaya gidin. Her ay. Biraz arkaya her ay. Heh, devam ediyorum. Geliyor. Carry. Cari diye yazılıyor.
Şeker yok.
Değil.
Zeki. Zeki.
Değil. Geçiyorum. Fever. Fever. Fever.
Bebek.
Geçiyorum. Flu.
E, sosu. Flu. Hastalık. Ateş.
Ateş. Değildi de.
Hastalık.
Ben ne sordum?
Flu.
Flu sordum. Fever'ı sormadım ben. Flu'yu sordum. Flu neydi?
Hastalık.
Hasta ne hastalığı ama?
Soğuk. A, soğuk. Yok yok. A- ateş. Hocam geç ya.
Geçiyorum onu. Heart.
So zor.
Değil. Hurt diye yazılıyor.
Kurt.
Heyecanlanma, sakin ol. Geçiyorum. Illness.
Hocam zor zor.
Illness. Geçiyorum. Pharmacy.
Efsane.
Eczane bir sıfır oldu. Ee, adventure.
E, e, ay, ay, ya, e, macera macera.
Sakin ol. Macera bir bir oldu. Cry. Crime.
Ağla, ağlamak, üzülmek.
Crime. Var mı?
Kray kray kray.
Geçiyorum. Helpful.
Yardım, yardımcı, yardım, yardım sever, yardım sever.
Yardım. Yardım sever iki bir oldu.
İkinciyi de geldim.
İkizlerden diğeri bakalım geçebilecek mi?
Birinciyi merak ettim.
Boring.
Borik borik, cesur.
Kız söyledi. Cesur değil, sıkıcıydı. iki. Frightening.
Frank, Freddy, e, arka canlısı.
Frightening diye yazılıyor.
Hocam bir daha söyler misin?
Frightening diye yazılıyor ya da scary diye yazılıyor.
Scary, e, ürkütücü.
Korkutucu, ürkütücü bir bir oldu. iki. E, prefer.
Bre, prefer, e, fikir.
Prefer diye yazılıyor.
Ay tercih etmek.
Tercih etmek doğru. Evet. Karton.
Çizgi film.
Bir. Brave, brave.
Ee, Bravo'yu bildirdim abi.
Geçiyorum. Animation.
E, animasyon.
Animasyon.
bir bir oldu. Funny. Funny diye yazılıyor. Funny. Geçiyorum. Really. Really. Really diye yazılıyor ya. Geçiyorum. Ugly.
Abi
Ugly diye yazılıyor. Haydi ama bilmezseniz bitmez ki bu yarışma. Faint.
ne?
Find.
Hocam kolay koyun ben.
Ay.
Get well soon.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Aynı anda. Cough.
Öksürük.
Öksürük geçti turu. Yine Eray geldi. üç tane erkek kaldı. Bakalım erkekleri kızları yine yenebilecek mi? Bu kadar kız sayısı, sayısı bayağı çok çok çünkü. Feel terrible.
Kötü hissetmek.
Kızlar bir sıfırına geçti. Evet. Eray tehlikede. Geçiyorum yeni kelime. Ee, fairy tale.
Bir değil.
Fairy tale diye yazılıyor.
Peri masalı.
Peri masalı iki sıfır oldu.
Abi nasıl
Eray geçmiş olsun. Kaldı iki. Bakalım iki erkek geçebilecek mi? Exciting.
Excited heyecan.
Biraz geri gidin. Çok geldiniz öne. Biraz geri. Heh. bir sıfır. Helpful.
Ee, helpful yardımcı.
iki sıfır oldu. Er, Ege yine hırsını konuşturuyor. Exciting.
E,
Exciting.
Est estetik.
Geçiyorum. İyi yaşa. Action.
Animasyon.
Çıkabilirsin.
Animasyon.
Action. Aksiyon bir sıfır oldu. Kızlar öne geçti. iki. Karton.
Çizgi film.
bir bir oldu. Bye.
Satın almak. Ya.
Erkekler yendi.
Hocam ya.
Ege ve Büşra karşı karşıya gelmek istemediği kişi geldi Büşra karşına. Karton.
çizgi film.
bir sıfır, hız önemli. Interesting.
İnteresting, ilginç.
İngiliz. Ben söyleyeyim.
O sırada bir bir oldu. Ee, prefer.
E, tercih etmek.
Hocam. Ne oluyor hocam?
Söyledi. <laughs>
Hadi.
İki erkek bakalım yenecek mi? Ne oluyor?
Ben yeni girmişim.
Beautiful.
Güzel.
Hızlı, hızlı Yusuf. Cough.
Öksürük.
Aynı anda. Get well soon.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Aynı anda.
Hocam.
Heavy.
Ay.
Kız yendi.
Ya hocam ay ben.
Ege tek kaldı. Biraz arkaya gidin. İlk yarışmanın benzeri oldu. Kaç kız var şu anda? iki, dört, altı, sekiz kız var. Tek erkek yet Ege.
Geçen.
Bakalım Ege yine yenebilecek mi? Ege yenersen sana burada herkesin e, önünde, sınıfın önünde ve izleyenlerin önünde söz veriyorum. Sana bir hediyem olacak yenersen yine.
Yeni kızım.
Cough.
Öksürük.
Öksürük.
Ya.
bir sıfır oldu Ege. Feel well.
Filmen iyi hissetmek.
iki sıfır oldu. <laughs>
İki hadi.
Evet.
Hocam ya.
Geliyor. Kırgızistanlı değil mi sen? Kır Özbekistan. Özbekistan'ın gülü bakalım Ege'yi geçirebilecek mi?
Hadi sen de.
Get well soon.
Geçmiş olsun.
Hocam.
Kız erkek söyledi.
Hocam ya.
bir. Heart. Hurt diye yazıyor.
Hard, yalancı.
iki sıfır oldu. Ege teker teker getiriyor. Kaldı altı.
Ebrar yener.
Geliyor. Crime. Crime.
Krem krem suç.
Aynı anda.
Hocam.
Aynı anda. Yenisi geliyor. Helpful.
Her türlü yardımsever. Ya hocam Ege.
bir sıfır oldu. Ege yendi.
Hocam.
iki. Frightening.
Fray arkadaş canlısı.
Değil, frightening diye yazılan. Scary ya da.
Sen ürkütücü. Korkunç.
Ürkütücü iki sıfır oldu.
Hadi
M S Ege'ye karşı.
Aha. Hadi Ege.
Lift up.
Hadi Ege.
Lift up yukarı kaldırmak.
Kaldırmak bir sıfır oldu.
Hocam.
Horror.
Korku korku.
Hayır korku.
Hocam.
iki bir bir oldu. Son kez bakalım M S yenerse ilk defa Ege'yi biri yenmiş olacak. Calm down.
Calm down, calm down. Sakinleşmek.
Sakinleşmek evet oldu. Ege, tebrik ediyorum, tebrik ediyorum. Yine bence iyiydi. Şimdi kızlar altı kişi kaldı. Aranızda üç ayrı grup yapın. Birinci belirleyelim. Ege tebrik ediyorum ama gerçekten iyiydi.
Hocam kızlar haklı olamaz. Hocam peki.
Hocam Ege ile ben iyi gittik ama.
İyi gittiniz, iyi.
Şunlara getir.
Bence yine iyi, sıkıntı yok. Hadi hızlı hızlı, zaman yok, hızlı. altı, üç kişi mi kaldı, beş kişi mi kaldı?
Beş kişi.
Evet, kızlar ikinci yarışmamızın galibi oldu. Ee, o kesinleşti. Yani ilk yarışmada beş A'da erkekler yenmişti Ege tek başına. Son andaki kuvvetiyle. Bu yarışmada kızlar yendi, bir bir oldu.
Çalışmamıştım var ya.
Ee, bir dahaki yarışmalarda bakalım ee, yarışmamızın sene sonunda galibi kim olacak? Şu anda kızlar kazandı ama biz yine bir sınıf birincisi belirlemek için devam edeceğiz, tamam mı? beş kişi kaldı. Devam ediyoruz. Candy.
Şeker.
Şeker bir aynı anda. Absent.
Ye.
Ee, yok, yok bulunmama.
bir sıfır oldu. Cough.
Ee, sok kaldı.
Öksürük.
Öksürük bir bir oldu. Fever.
E, ateş.
Ateş iki bir oldu. Sen şimdi bu tarafa geç. Heh, bu tarafa geç. Ebrar ve Hemse. Biraz geri gidin. Boylar uzun, siz gözüküyor.
Ebrar yes.
Ebrar ve Hemse. Candy.
Şeker.
Aynı anda. Flu.
Ateş.
Nezle, nezle grip.
Nezle grip.
Hocam ben nezle dedim.
Nasıl? Bir.
Hocam.
Heart. Hurt.
Yara acı, baş ağrısı.
Tamam, doğru. <laughs> Zaten hepsini söyledi artık hangisi doğru çıkarsa diye.
Hocam olsun, kızlar kazandı yine de.
Yaşasın.
Kazandığı zaman sıkıntı yok, tamam mı? Yenilme yok şu anda, tamam mı? Üzülme yok, herkes yendi, tamam. Son üç kız. Faint.
Ee, bayılmak.
Faint. bir sıfır soldaki. Feel well.
Ee, geçmiş olsun.
Feel well.
İyi, iyi hissetmek.
bir bir oldu. Illness.
Hastalık.
Aynı anda. Medicine.
İlaç.
Aynı anda. Pill.
Hap.
Ve Ebrar Sema kaldı.
Sema. Hocam geçen de Sema kalmıştı.
Son iki kişi. İlk yarışmamızda Sema mı kızan kalmıştı finalde?
Ebrar yendi. Hayır hocam kalmamıştı. Erke, e, Ege tümü yendikleri için kızları o yüzden
Sema ile Ege kalmıştı.
En son Sema kalmıştı yani. Yine sonra Sema ile Ebrar kaldı. Bakalım sınıf birincimiz kim olacak bu sefer?
Ee, altıdan soralım biraz. Honest.
Baş ağrısı.
Honesty yazıyor. altıncı ünite.
Korku. Dürüst.
Değil. Dürüst bir sıfır oldu. üç yapan kazansın mı? Finalde.
Evet hocam.
Beş olsun.
üç yapan kazansın. üç yapan olsun.
Beş olsun.
Süremiz çok uzadı.
Hocam geçen yarışma beşti hocam. Bu da beş olsun.
Evet, beş olsun ya.
Tamam hadi beş olsun. bir sıfır. Ebrar bir. Sema iki sıfır. Bye.
Satın almak.
iki sıfır oldu. Adventure.
Macera.
Aynı anda. Hate.
Aa, ya ağır.
Değil.
Ee, nefret etmek.
üç sıfır oldu. Sema hızlı.
Evet Sema hadi.
Hayır hayır Ebrar. Hadi.
Lift up.
Yukarı kaldırmak.
dört sıfır oldu.
Oo hocam.
Sema çevirirsin sen. Biraz sağa kayın. Geliyor. Prefer.
Fikir. Tercih etmek.
Tercih etmek. dört sıfır oldu. Tebrik ediyoruz Ebrar'ı.
Tebrik ederim.
Fear in the atmosphere I breathe. Revolution against the system. Whoa. Nothing of the future left for you until we build up enough resistance.